Zımparalamalara devam ediyoruz. Bu Kerem Alp'in beşiğiydi aslında. Ama artık kullanmıyoruz. Bir de atıl durumdaydı. Malzememiz de yetmeyince yeni bir malzeme almak istemedik tekrar. O yüzden buradaki kısımda kullanacağımız malzemeler Kerem Alp'ten bize hediye.
Bunu nerede kullanacaksın?
E, mobilyamızın geri kalan parçalarında kullanacağız. Çünkü malzememiz bitti ve bu kadar küçük alan için bir plaka almak istemedik. O yüzden bunları elimizden gelinceye kadar renk farkı olmasın diye zımparalayacağız ve üst tabakasını komple sıyırıp ahşap bölmesine kadar gelmeyi planlıyoruz. Böylece şu malzeme ile şu malzeme arasında renk tonu olmasın istiyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Bundan çekmece yapacağız. Daha önce kapaklarımızı yapmıştık. Şurada gösterdiğimiz gibi. Burada ikili bir kapağımız var. Depolama alanımız var. Ee, daha sonra buraya alt kısma bir tane daha depolama alanı, açma, açma, kapama bölümü olacak. Şu şekilde kapaklı bölümü olacak. Üstte de bir tane çekmece yapacağız. İşte bu bölüme parçamız kalmadı. O yüzden bu bölümü şu şekilde artı bir malzemeyle tamamlayacağız. Çatal, bıçak, kaşık koymamız için. Bu bir çekmece kısmımız olacak. Burada yine açma kısmımız olacak. Bu bölmede de buzdolabımız ve üstünde de ocak olacak. Mutfağımız bu şekilde. Şurada da evyemiz olacak ve bulaşık yıkama alanımız olacak. Ocak burada olacak. Burada da ortada kesme alanı, uygulama alanı olacak. Mutfağımız bu şekilde olacak planladığımız.
Evet, kapak.
Kapağımız alt. Burada iki kapak olacak. Burada bir kapağımız daha olacak. Toplam üç kapak olacak. Bir çekmece olacak.
Yani o, orayı boydan boya çekmece yapmayacağız değil mi?
Burayı komple çekmece olmayacak. Burada tek bir çekmece olacak. Şu alt kısma tek bir kapak daha olacak. Ki bir sürü çekmece koymaktansa biz şey diye düşündük. Kapaklı ve yüksek alanlar tencere koymak için daha pratik oluyor. Yani bizim çekmeceden çok daha çok e, kapaklı büyük bir bölmeye ihtiyacımız var. O yüzden buraya tencerelerimizi falan koyacağız. Salata malzemelerimizi, salata kaplarını, e, borcamlarımızı belki. Bilmiyorum, şu an çok aklıma gelmiyor ama buraya da yüksek e, kullanacağımız mutfak ürünlerini koyacağız. O yüzden burası iki bölmeli olacak. Burası da kapaklı bölümümüz olacak. Bu şekilde planladık mutfağımızı.
Evet, güzel. Devam edelim o zaman. Zımparalamaya hadi.
Durmak yok. Hadi bakalım. Sona yaklaştıkça daha çok heyecan artıyor, değil mi?
Evet, bitmeye yaklaştı şu anda.
Evet, bu arada Ramazan'ın ikinci günü bugün. Herkesin Ramazan'ını kutluyoruz. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal Ramazan yeni girmiş olacak. O yüzden e, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu videoyu izlediklerinde Ramazan yeni girmiş olmayacak. Ramazan'ın ortasında olmuş olacak diyecek.
Bir hafta... Ha, gerçi bir video daha var. Evet, aynen. Ramazan'ın ortasındayız. <laughs> Hayırlı Ramazanlar.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet, siz oynamaya devam edin. Ben bebek arabasını unutmuşum. Kerem yapıyorum, onu alıp geleyim.
Tamam, hadi bakalım.
Ay, yoruldum ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Yaşlılık çok zor.
Biz de biraz Kerem abi yürüyüş yaptıralım, yoralım. Daha sonra öğle uykusuna yatıralım. Malum bu kadar enerjiye sahipken uyumuyor.
Mutfak dolabımızı yaptık. Üst dolabımızı, mutfak alt dolabımızı yaptık. Neyimiz eksik kaldı? E, yatağımız da tamam. Eksik olan sadece koltuklarımız, oturaklarımız değil mi? Evet, onlar da burada. Şimdi oturağımızı biz ahşaptan, tahtadan yaptık. Kavaktan yaptık. Kavak tahtadan yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi sandık şeklini alacak şekilde yaptık. Sandık şeklini alacak şekilde. Uzunluğu altmış santim, genişliği kırk altı santim, yüksekliği elli santim şeklinde oldu. Ve bayağı dayanıklı. Biz bunu normalde monte etmiştik ama masayı ölçmeden monte ettiğimiz için biraz uzun kaldı. O yüzden biraz daha kısalttık ve monte ettik. Şu anda sadece yüzünün kapağını koyacağız. Kamuflajlarını koyacağız. Çerçevesi koyacağız ve oturmaya hazır olacak. Oturma alanımız toplam masayla beraber, yani oradaki yaşam alanımız bir buçuk metreyi buluyor. bir buçuk metre olacak. kırk altı santim eninde koltuklarımız. Bunları kavaktan yaptık. Birbirine vidaladık. Dört taraftan sıkıca, hiçbir şekilde sallanmıyor ve dayanıklı oldu. Tamamen dayanıklı oldu. Şuralardan vidalarımızı attık. Şimdi bunları giydireceğiz. Sonra bunları alttan L'lerle, L aparatlarla zemine sabitleyeceğiz. Çünkü öğrendiğim kadarıyla T S'den, T S'de bunu istiyorlar. Sabit olmasını istiyorlarmış. Şöyle ham M D F'miz var. on iki milim. Şöyle gördüğünüz gibi on iki milim bir nokta iki santimetre yapıyor. Bundan kapak yapacağız. Yani burasını değil, bu yanına ama bu şekilde kapak yapacağız. Bunu beyaza, bir, bir kat daha beyaza boyayacağız. Ve oturma alanımızı hazırlayacağız. Şimdi bunu biraz geniş yapmamızın sebebi, yani elli santim yapmamızın, kırk altı santim yapmamızın sebebi aküler. Elektrik hattımız bunun içinde olacak. Akülerin uzunluğu otuz üç santim, genişliği yirmi iki santim, yüksekliği on yedi santim. Jel akülerin, yüz amperlik jel akülerin. Bunu biz kırk altı santim yaptık, tam içine oturacak. bin wattlık inverterımız var. Onu da bunun kapağına ya da yanına yapıştırabileceğimiz bir yere vidalayacağız, sabitleyeceğiz. Bütün elektrik kurulum ilk aşamamız buradan olacak.
Kerem Alp bayağı coştu artık yani. Ne yapıyorsun anneciğim? He? Hadi gel üstünü değiştirelim. Gel. Hadi.
Kıskançsın sen, kıskanç.
Hadi oynayalım. Hadi gel.
Başım
Dey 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 dey.
Gel.
Ley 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 dey dey dey. <laughs> Küsüyor.
Hadi.
Evet, çok oturgaç götürgeçlerimizi hazırladık. <laughs> Aslında dışarıda hazırladık ama dışarıda çok e, rüzgar olduğu için orada çekim yapamadık. İçeri getirdik, sabitledik. Ondan sonra çekelim dedik. Şimdi daha önce sandık halinde göstermiştik zaten. İskeletlerimizi yaptık. Üstüne giydirmelerini yaptık. Bir kat, iki kat boyamızı da çektik. Bir kat daha istiyor ama daha boyaya tam doymadı. Sadece görünen yerleri boyadık biz. Bu şekilde menteşelerimizi de monte ettik. Hem e, ahşabımıza hem de kapağımıza. Böylelikle hem depolama alanı kullanacağız. Şu diğerine de e, akülerimizi koyacağız. Bunda normal yorgan, battaniye, kıyafetler, çocuğun oyuncakları gibi depolama alanı olarak kullanacağız. Şu şekilde kapaklarımız var. Gördüğünüz gibi tam şekilde kapanıyor. Menteşelerimizi taktık. Menteşeleri önce üstten takmıştık. Bir türlü kapatamadık. Aradaki mesafeyi kapatamadık. Sonradan anladık ki aslında bir tanesi iç yüzeye, bir tanesi de alt yüzeye takılacakmış. Bu şekilde sabitledik menteşelerimizi. Şuradan su borumuza, banyoya giden su borumuz var. Onların yerlerini açtık. Onları da yerine koyduk. Böylelikle iskeletin içerisinden geçirdik. Su borularımızı da aynı şekilde marina hortumu kullandık. Onları daha sonra su tesisatını anlatırız. Bu şekilde sağlam iskeletli e, Sandıklı oturgaçlarımızı yapmış bulunmaktayız. Hadi.
Oturgaç mı götürgeç mi?
<laughs> Oturgaçlı götürgeç. İkisi de var.
He. Olur, oturgaçlı götürgeç olur.
<laughs>
Şimdi peki bir de açar mısın?
Tabii.
Ee, şu kısımları kaplama yapmamışsın. Neden?
Şimdi zaten buradan e, su geçecek, başka şeyler kullanacağız. Çok da gerek duymadık açıkçası. Zaten görünen kısımlar değil. O yüzden e, kaplama yapmadık. Sadece ön cepheleri kaplama yaptık ve boyadık.
Ahşabınızın parasını yaptık. Verniğini attık mı?
Evet, evet hepsini yaptık.
Tamam, güzel.
Bu şekilde gayet güzel sandıklarımız var. Hem depolama alanı hem de oturak olarak. Bunlara güzelce minderlerimizi de söyledik. Süngerleri, güzel kumaşlarımızı koltuk kumaşından e, silinebilir, güzel temizlenebilir kumaşlarımızı da söyledik. Terzi dikiyor, süngerci süngerleri kesiyor. Bir kumaşımız çok güzel. İnşallah rengini çok beğenerek seçtik. Tayfun'un zevki. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Biz rengini çok beğendik. Söylemeyelim, sürpriz olsun. Ee, onları hallettikten sonra, masamızda monte ettikten sonra tekrar yeniden bir oturma kısmını göstereceğiz. Ama şimdilik bu şekilde hem depolama alanımız hem de oturgaçlarımız hazırdır. Bir takipçimizin isteği üzerine bugün güzel bir türküyle sonlandıracağız. Türküyü kendimiz seçtik ama türkünün tarzını o seçti. O yüzden ona da selamlar olsun. Cemile'min gezdiği yollar meşeli diyoruz. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli. Civanım. <laughs> Kaydır kupak Cemilem.
Kaydırıp.
Nasıl nasıl edeyim ben bu işi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Ama patron çıldırdı. Bir türkü yeter mi? Yetmez. İkincisi geliyor.
Ne geliyor?
Asmam çardaktan, suyu bardaktan.
Suyu bardaktan.
Bir yolcu göpperem kocaman kız, limon yanaktan.
Allah Allah.
Amanın limon yanaktan.
<laughs> Yanaktan.
Limon mu? Limon yanak mı?
İlimon yanaktan. Aynı şey ya.
Limon.
İlimon. Limon ilimona dönüşmüş.
He.
Şivesel olarak.
Ege Türk Ege türküsü mü acaba? Ege'de kısaltıyor her şeyi.
Olabilir abi. İlimon yanaktan. Hoşçakalın. Güle güle.